İlk önce o yapıştırdığımız arkadaşlar, bir fikrim var mı? Benim var. Evet arkadaşlar, size git balık tut diyen değil, nasıl balık tutulur onu öğreten kanaldasınız. Bugünkü balığımızı tutmadan önce reklamlar.
Bugüne kadar KaanCanbaz'la Bir Fikrim Var kanalı sayesinde pek çok insan kendi küçük işletmesini kurdu, gelir elde etti ve dünyalığını yaptı. Şimdi sıra sizde. Bu kanalda sadece dünyalığınızı değil, belki ahiretinizi de kazanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken videoları beğenmek, yorum yapmak ve kanala abone olmak. Böylece hem siz kazanın hem de bu iş fikirlerinden faydalananların hayır duasını alın. KaanCanbaz'la Bir Fikrim Var. İki dünyada da mutluluklar diler.
Arkadaşlar bugünkü dersimizin konusu, bugünkü iş fikrimiz geçici dövme nasıl yapılır, dövme tasarımları nasıl satılır, bundan bahsedeceğim size. Hemen şöyle ekranımı önce bir küçültüyorum. Biliyorsunuz ben vakit kaybetmeyi sevmediğim için genelde size videodan önce bazı şeyleri hazırlıyorum. Bakın böyle Etsy'de de olsun, eBay'de de olsun geçici dövme tasarımlarını satan insanlar var. Ve bunları gerçekten yüksek rakamlara satıyorlar. Özellikle e, işte yüksek olarak satıyorlarsa arkadaşlar sekiz dolar, on dolar, yirmi dolar, beş dolar arasında satıyorlar. Böyle çok düşük fiyatlar alıyor. Mesela bir yazıyor ya, bir dolara satmıyor arkadaşlar bunu. Buraya Options'a girdiğiniz zaman burada şeyleri, seçenekleri vesaire yazıyor arkadaşlar. Kağıtta ne kadar olacağı vesaire. Ona göre fiyatlar bakın on iki dolara yükseliyor. Bunu nasıl yapacağınızdan bahsedeyim. Hemen bir başka mağaza göstereyim. Gene bu kısımda mesela en üstte olan bir mağazaydı bu. Bakalım yani şurada bir yerdeydi. Açmıştım ben bunu. Sizden önce hazırlamıştım. Bakın sadece insanların kendi resimlerini ya da hayvanların resimlerini geçici dövme olarak yapan bir adam sadece tek bir üründen on iki bin dolar bir para kazanmış bir senede arkadaşlar. Bir senede on iki bin dolar para kazanmış. O yüzden bu kanal çok önemli insanlar için. Ben burada insanlara iş fikirleri veriyorum. Gidip asgari ücrete çalışmasınlar. Bu basit fikirlerle de çok rahat bir şekilde para kazanabilirler diye arkadaşlar. Şimdi e, bu arkadaşımız bu üründen böyle bir para kazanmış. Peki biz bunu nasıl yaparız? Hemen ondan bahsedeyim. İşin matematiğinden bahsedeyim size. Geçen gün Temu'dan sipariş verdim. Daha önce denemek için sipariş vermiştim ama videosunu çekmek nasip olmamıştı arkadaşlar. Bakın Temu'dan iki yüz yetmiş T L gibi bir rakama bu dövme kağıtlarını satın alıyorsunuz arkadaşlar. Dövme kağıtları size bu şekilde geliyor. Birini buradan, birini buradan göstereyim size. İki tane yüzü var. Ben bir tasarım yaptım öncelikle. Tasarımımı göstereyim. Burada kız kardeşimin resmini kullandım. Dedim ki bu yüzü kullanarak bir prensesin resmini çiz. Karton olarak, yani çizgi film olarak olsun dedim. Ve bana böyle bir resim çıkarttı. Az sonra bunu e, vücuduma dövme olarak yapacağım arkadaşlar. Şimdi ekranımı büyütüyorum. Bakın bu dövme kağıtlarını satın aldığınızda iki farklı kağıt geliyor size. Yani beş tane yazıyorsa on tane totalde kağıt geliyor. A ve B yüzeyi olarak.
Bu arada benim Temu'dan aldığım gerçekten çok kalitesiz. Türkiye'de çok daha kalitesini satıyorlar arkadaşlar. Ee, beş yüz lira civarı. Zaten Temu'dan alırken de hani vergi vesaire denk geldiği için gene aşağı yukarı aynı rakama geliyor. Türkiye'den almanızı tavsiye ederim. Daha kaliteli yapıyorlar. Biraz araştırırsanız internette bulacaksınızdır. Para almadığım için reklamlarını yapmıyorum şimdilik. Bakın böyle iki tane kağıt var. Şu A kağıdımızı arkadaşlar yazıcımızla tasarımını yaptıktan sonra Canva'da vesaire nasıl tasarım yapacağınızla ilgili bir video zaten iki sene önce çekmiştim. Onu izlersiniz. İsterseniz yaptığınız tasarımları mağazanızda dijital olarak satabilirsiniz. bir iki dolara. Aynı mağazada gene bunları fiziki olarak da böyle satabilirsiniz. Hemen anlatıyorum. Bu kağıda baskı alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bir tane de burada B kağıdımız var. Bunun böyle alüminyum, alüminyum demeyeyim de böyle şeffaf bir yüzeyi var. Bakın şurada açıyorsunuz bunu. Buradan böyle tuttuğunuz zaman, çektiğiniz zaman bu kısım açılıyor. Zaten kırılan bir yapı yapmışlar. Şöyle göstereyim. Sonra bu yapıştırdığınız yüzeyi resimli yüzeyle beraber denk gelecek şekilde böyle telefonun ekran filmi kaplar gibi bunu buradan tutarken alt taraftan çekiyorsunuz ve üst üste yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde dövmelerinizi yapıştırıyorsunuz. Sonuç itibariyle elinizde şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Böyle bir dövme tasarımı olacak. Akabinde bunu makasla böyle ekrandan bakarken de görmesi zor oluyor. Böyle kesiyorsunuz, etrafını kesiyorsunuz ve dövmeniz vücudunuza uyguluyorsunuz. Peki nasıl uyguluyorsunuz? Yani bunu sattığınız insanlar bu dövmeyi nasıl uygulayacaklar? Hemen onu videoda gösteriyorum size. İlk önce o yapıştırdığımız şeffaf kısmı buradan böyle ayırmamız gerekiyor arkadaşlar. Ayırdıktan sonra bunu böyle omuzumuza yapıştırıp buradan ıslak bezle siliyoruz. Böyle.
A few moments later.
Böyle her yerini ıslatıyoruz arkadaşlar. İyice bir bastırıyoruz, tamam mı? Ondan sonra bunu böyle yavaşça çekip çıkartacağız. Yete-, yeterli ıslaklığa şey yaptığı zaman. Ben şöyle göstereyim kolum üzerinde tekrar. Net çekiyor mu kolum? Evet bakın. Evet. Evet, gördüğünüz gibi kız kardeşim burada prensesimi resmetmiş olduk arkadaşlar. Bir abi düşünün ki kız kardeşinin resmini dövme yaptırıyor. Nobel abi ödülünü bana verseler yeridir. Evet, işin espri kısmını geçtikten sonra iş kısmına geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inanılmaz basit bir şekilde, e, bunu yapabiliyorsunuz. iki yüz yetmiş T L gibi bir rakama beşli kağıdı alıyorsunuz arkadaşlar. Zaten bunu satarken dörtte bir oranında genelde kullanıyorsunuz. Yani beş kağıdınız dört ile çarptığınızda yirmi kağıt gibi oluyor. Yani iki yüz yetmiş liraya aldığınız bir üründen yirmi tane ürün çıkartmış oluyorsunuz arkadaşlar. Daha küçük boyutlarda satarsanız daha küçük e, fa-, paralara satarsınız. Daha büyük boyutlarda satarsanız daha büyük paralara satarsınız. Çok kısa bir pazar araştırması yaparak nasıl bunun yapıldığını, zaten ne kadara satıldığını çok rahat öğrenebilirsiniz. Ben bu kanalda en başından beri insanlara fikirler vermeye çalışıyorum. Bir şeyleri değiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ben geçmişte dükkan açıp batırmış birisi olarak söylüyorum size. Ee, eskiden ticaret yapmak çok zordu. Özellikle genç arkadaşlar, bakın neyin, e, üzerinde durduğunuzun, elinizde ne olduğunun gerçekten farkına varın. En, önceden ticaret yapmak istediğiniz zaman bir sermayeye ihtiyacınız vardı. Hadi sermayeyi buldunuz diyelim, güzel işlek bir yerde dükkanı açmanız gerekiyordu. Ee, hatta şöyle ben örnek atayım, anlatayım. Mesela ben çok güzel bir yerde dükkan açtım. Çok böyle zenginlerin olduğu bir sitede, e, dükkan açmıştım. Oyun parkı açmıştım geçmişte. Her şey kışın çok güzel gidiyordu. Herkes gidiyordu, çocuğunu getiriyordu. Ulan yaz geldi, bütün zenginler tatile gitti. Biz battık mesela. Bunlar göz önünde bulunduruyorsunuz. Dükkanınıza günde kaç kişi girecek bilmiyorsunuz. Ticaret yapmak gerçekten çok zordu. Ama işler çok değişti arkadaşlar. Artık hiç sermaye harcamadan bakın beş yüz altı yüz liralara kendi işinizi kurabiliyorsunuz. Günde yirmi otuz dolarlık satış yapsanız asgari ücretten çok daha fazla kazanırsınız arkadaşlar. Her işin başı zordur ama risk almadan da asla, e, bir şeyler olmuyor. Küçük riskler alarak başlayın arkadaşlar. Özellikle genç arkadaşlar kesinlikle kendi ticaretinizi kurun. Aramızdan bu kanalın amacı, bak net söylüyorum, bu kanalın amacı bu kanalı izleyen bir kişiyi Elon Musk yapmak, Sabancı yapmak, Koç yapmak ya da her neyse. Evet, bazılarımız bin lira kazanır, bazılarımız on bin lira kazanır, bazımız yüz bin lira kazanır, bazımız Mercedes alır, bazımız yat alır. Hiç fark etmez ama bir kişi, işte o ülkeye değer katacak bir kişiyi kafa yapısını değiştirerek bu kanalda çıkartmaya hedefliyorum arkadaşlar. Çünkü kafa yapısı gerçekten çok önemli. Eskiden ben patronsuz çalışılabileceğine, maaş almadan çalışılabileceğine asla inanmıyordum. Ee, internetten para kazanılabileceğine asla inanmıyordum. Şu an bütün gelirim internetten arkadaşlar. Oturduğum yerde şu gördüğünüz altmış metrekare odanın içerisinde her şeyimi yapıyorum arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz, özellikle genç arkadaşlar. Yeni fikirlerle tekrardan bu kanalda bilgi vermeye devam edeceğim. Yeni fikirler aktarmaya devam edeceğim. Farklı formatlarda video çekmeye, sizlere faydalı olmaya devam edeceğim. Kanalı takipte kalın, abone olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.